Merhaba, bugün sizlerle Avrupa kıtasında bulunan ülkeler serisine devam ediyoruz. Eğer izlemediyseniz sağ üst köşeden bir önceki bölüm olan Doğu Avrupa ülkeleri ve para birimleri videosunu kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu videoda ek olarak ülkelerin başkentleri ve burada ortalama gelir ile kaç ekmek alınabilir bunu öğreneceğiz. Şimdi Orta Avrupa ülkeleriyle devam ediyoruz. bir. Çek Cumhuriyeti. Kısa adı Çekya olan bu ülkenin yaklaşık nüfusu on milyondur. Ülkenin başkenti Prag'dır. Resmi dili Çekçedir. Para birimi Çek kronasıdır. Ortalama maaş olan yirmi altı bin dört yüz altmış altı Çek koronası ile iki bin iki yüz adet beyaz ekmek alınabilir. iki. Macaristan. Yaklaşık nüfusu on milyon olan bu ülkenin başkenti Budapeşte'dir. Resmi dili Macarcadır. Para birimi Macaristan forintidir. Ortalama maaş olan iki yüz yetmiş beş bin dokuz yüz Macaristan forintisi ile iki bin beş yüz yetmiş bir adet beyaz ekmek alınabilir. üç. Polonya. Yaklaşık nüfusu üç yüz on iki bin olan bu ülkenin başkenti Varşova'dır. Resmi dili Lehçedir. Para birimi Polonya zlotisidir. Ortalama maaş olan üç bin sekiz yüz yirmi bir zloty ile iki bin iki yüz kırk yedi adet beyaz ekmek alınabilir. dört. Slovakya. Nüfusu kırk sekiz bin olan bu ülkenin başkenti Bratislava'dır. Resmi dili Slovakçadır. Para birimi Euro'dur. Ortalama maaş olan sekiz yüz otuz altı Euro ile bin yedi yüz yirmi üç adet beyaz ekmek alınabilir. Slovenya. Nüfusu yirmi bin olan bu ülkenin başkenti Ljubljana'dır. Resmi dili Slovence'dir. Para birimi Euro'dur. Ortalama maaş olan bin yüz yetmiş beş Euro ile bin dokuz yüz doksan bir adet beyaz ekmek alınabilir. Ek bilgi olarak ülkemizde ortalama maaş olan üç bin T L ile yaklaşık iki bin otuz sekiz adet beyaz ekmek alabiliyoruz. Bu videoda sizlerle Orta Avrupa'da bulunan ülkeleri öğrendik. Bu ve bunun gibi genel kültür içerikli videoları daha fazla görmek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.